Harika bir pizza yiyorum. Pizzanın adı Baba Buddy'nin favorisi.
Şimdi burada bir tane empanadas var. İçinde et var. Burada da shredded beef. Nasıl denir? Ee,
Yeni bir videodan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Las Vegas'a geldiğinizde güzel yemek yiyebileceğiniz mekanları gezeceğiz. Farklı günlerde, farklı zamanlarda, farklı mekanlarda olacağız. Fiyat performansa bakacağız. Değer mi değmez mi onu göreceğiz. Hazırsanız ilk durağımızla başlıyoruz. İstanbul'da da var. Bizim otelimizin altında olduğu için hem burada bir yemek yiyelim istedik. Daha önce de yemiştik burada. Hem de size gösterelim istedik. İlk durağımız Eataly. Büyük bir ihtimalle ya Eataly'de, Toscana'da yiyeceğiz yemeğimizi ya da Best Friend'de yemeğimizi yiyeceğiz. O da çok güzel. Şöyle size biraz Eataly'yi göstereyim. Burada ne ararsanız bulabilirsiniz. Dilim pizza, tam pizza, atıştırmalık, sandviç, et, peynir. Yani İstanbul'daki Eataly'yi biliyorsanız burada da aynısı. Hiçbir değişik yanı yok. Belki fiyat farkı biraz olabilir. Sandviçleri çok güzel. Şöyle şu aşağıda Lavazza'sı var. Makarnacısı var, çok güzel. Burada da harika bir dondurmacısı var. Manyak iyi. Geçen geldiğimizde burada yemiştik biz. La Pizza Napoletana'da yedik. Ee, bayağı iyiydi pizzaları. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bir eşimle konuşayım. Burada mı yiyeceğiz? Best Friend'de mi yiyeceğiz? Ona göre bakacağız. Size de göstereceğim. Nerede yemek istersin Best Friend?
evet çok hoş. Ama başka günü saklarız best friend'e.
Yo, gel ilk first night.
Yo, Italy'de yiyelim.
Ya boş ver Eataly'yi. First Best Friend'e gidelim.
Ya önce bir bak istersen.
İlk akşam Best Friend'deyiz. Haydi bakalım. Friend'e oturduk. Fakat içeride o kadar çok müzik var ki telif yememek için dışarıya geldim bunu söylemeye. Menümüz gelecek, yemeklerimizi sipariş edeceğiz, yemekleri göstereceğim. Çıktıktan sonra size nasıl olduğunu hemen bildireceğim. Best Friend'de yemeğimizi yedik. Harikaydı, çok güzeldi. Ya fiyatı da fena değildi. Las Vegas'a göre güzel. Yani Austin'de bir yere gidip bir restoranda oturup yemek yediğim fiyatla aşağı yukarı aynıydı, değil mi? Birkaç dolar belki biraz pahalıydı ama o kadar da fahiş fiyat falan yoktu. Eğer tavuk yemek isterseniz yine ana yolun üzerinde Southern California Fried Chicken diye bir mekan var. Tavuk seferlerin adresi. Adı da Crack Shack. Buraya gelip mutlaka burada da eğer arzu ederseniz tavuk yiyebilirsiniz.
Las Vegas'a geldiğinizde Texas'ın gurur kaynağından biri olan Whataburger'ı denemeden kesinlikle gitmeyin. Eğer Texas'ta yeme fırsatınız olmazsa Las Vegas'ta bulabilirsiniz. Ben burada olduğunu bilmiyordum. Buraya kadar gelmişken Texas'ın gurur kaynağı Whataburger'ı yemeden gitmeden olmaz. Ben mutlaka yiyeceğim. Videosunu da size atarım ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam odaya çıkıyorduk ki eşimin canı çekti.
Eren için yapıyorum.
Eren için, Eren için. Ve o yüzden şimdi bugün ha bakın benim önüm boş. Eşimin önünde tatlılar.
Hangisini yesem önce?
İstediğinden başla. Bu arada yine Italy'deyiz. Size söylemiştim Lavazza. Çok güzel tatlıları var. Gelirseniz mutlaka burada da denersiniz. Las Vegas'a geldiğinizde yemeniz gereken, tatmanız gereken yerlerden bir tanesi de bizim çok severek geldiğimiz kayınbiraderimin bize gösterdiği mekan. Şimdi size tam nerede olduğumuzu gösteriyorum. Adını söylüyorum. İçeri giriyoruz, siparişi veriyoruz ve Sayın Kim Hanım size nasıl bir yemek olduğunu anlatıyor. Viva Las Arepas. Venezuela ve Kolombiya'da çok yaygın olan bir yemek tarzı. İçeri giriyoruz, siparişimizi veriyoruz. Dondurmaları da var. Böyle restoranın içi çok güzel. Tam böyle old style. Harika bir yer. Şimdi Kim Hanım size biraz menüyü gösterecek.
Arepas gluten free, yani şey glutensiz bir yiyecek çünkü e, mısır unundan yapılıyor ve e, Kolombiya ve Venezuela'da çok yaygın olan bir tarz ekmek ve içine istediğiniz malzemeyle doldurabilirsiniz. Burada bir sürü seçenek var.
Başka neleri yiyebilirler burada?
Başka empanadas var, pastelitos, e, postres ve her türlü e, yiyecek ve içecek de var.
Şimdi, şimdi biz bir tanesini seçip deneyeceğiz. Ben kendime bir mango suyu söyledim. Çok güzel. Yemeklerimiz geldi mi de onları da size göstereceğim. Yemeklerimiz geldi ve şimdi Kim Hanım bize yemeklerimizi tanıtacak.
Şimdi burada bir tane empanadas var. İçinde et var. Burada da shredded beef. Nasıl denir? Ee, bu mısır, işte mısır unundan yapılmış bir tür ekmek.
Parçalanmış.
Adı arepas. Benimkisi e, içinde fasulye ve peynir var. Burada e, kızartılmış muz var. Ve e, plantain, aslında adı plantain, muz değil çünkü muzdan çok daha büyük. Yani iki katı ve bunu yan olarak yiyoruz ve lezzeti harika. Hmm. Çok güzel. Acayip güzel. Sosları da var. Bir tanesi acılı, bir tanesi daha az acılı. Üzerine konulup yiyorlar.
Ve Arepas'ta mükemmel yemeklerimizi yedik. Çok çok güzeldi. Buraya gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani e, denemeden gitmeyin. Güzel bir Venezuela, Kolombiya mix burada yemekleri bulabilirsiniz. Lezzet duraklarımız devam ediyor. Bir sonraki durakta görüşürüz. Hoşçakalın.
Las Vegas'a geldiğinizde tatmanız gereken lezzetlerden bir tanesi Buddy Valastro'nun restoranı. Yemek siparişlerimizi verdik. Siparişlerimiz geldikten sonra size yemekleri göstereceğim. Yemeklerimiz geldi. Ben çok güzel bir pizza söyledim. Eşim de çok güzel bir shrimp scampi söyledi. Harika bir pizza yiyorum. Pizzanın adı Baba, Buddy'nin favorisi. Bunu denemeden şehirden ayrılmayın. Bakın çok üzülürsünüz. Benden söylemesi. Mutlaka ve mutlaka gelip bunun tadına bir varın. Efsane. Ayrıca eşim de shrimp scampi yiyor. O da mükemmel. Onu da size göstereceğim. Yemekleri harika, fiyatları güzel. Kesinlikle overpriced değil. Yan taraftaki otelin food court'uyla aynı diyebilirim yediğim pizzanın fiyatı. Kesinlikle pahalı düşünmeyin. Mutlaka gelin. Eğer benim kadar şanslı olursanız kendisiyle tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Çok sıcakkanlı, çok güzel muhabbeti, sohbeti olan bir insan. Tanıştık, konuştuk. Hemen resim çekilip gitmedi. Lezzetleri de harika yemeklerin. Sıradaki durağımız efsane. Vegas'a geldiğinizde yemeniz gereken ve denemeniz gereken lezzetlerin başında gelen duraklardan bir tanesi de Jon Favreau iki bin on dört yılında Chef adlı bir filmde rol alıyor. Ve bu filmin yapımcılarından biri de Best Friend Restoran'ın sahibi Roy Choi. Jon Favreau bu filmde rol aldığı sahnede Cubanos yapıyorlar ve o kadar beğeniyor ki birlikte Roy Choi ile bir restoran açıyorlar. Food truck halinde Las Vegas'ta mevcut. Şimdi biz Cubanos deneyeceğiz burada. İnanılmaz ünlü bir food truck. Gelip kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Park M G M'in içinde şu şekilde tam Starbucks'ın karşısında ve geldiğinizde burada bulabilirsiniz. Şu şekilde bir food truck ve orijinali de tam olarak burada. Küçük maketinde içini görebilirsiniz tamamen. Nasıl yapılıyor, neler var, neler yok.
Şey, filmdeki meşhur sandviç şu pork medianoche sandwich. Ee, yukarıdaki ben büyük ihtimal ben onu yiyeceğim çünkü o şey vejetaryen. Ee, bir de bu çok şey, e, meşhur. O yüzden ikisinin arasında kaldım. Do you want?
Doesn't matter, surprise me.
Okay.
Hi, how are you?
Hi. Um, could I get the Chef Truck Cubano? Uh, is that vegetarian? Yeah, we also have a pork meat. No, I just want vegetarian one. Yeah. And um, could I also get the pork medianoche sandwich and uh, one tacos? Which is the best taco you have? Uh, Chicken? Okay. You want an extra taco for three more dollars? Sure. It's for here. Yeah. Yeah.
Thank you.
Thank you. Oh, nice.
Okay.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
Siparişimizi verdik. Şimdi hemen sağ taraftan ödemeyi yapıyorsun. Sol tarafta bekliyorsun. Siparişlerini veriyorlar ve isterseniz take away alabiliyorsunuz. İsterseniz burada oturabilecek sandalyeleri var şu şekilde. Burada da istediğiniz gibi oturup yiyebiliyorsunuz. Şimdi şef bizim Cubanos'u yapıyor. İki tane de taco söyledim ekstra yanında. Jon Favreau geliyor mu diye sordum da en son geçen e, Aralık ayında gelmiş. Burası Aralık ayında açılmış. Ondan sonra ama Roy Choi her iki ayda bir geliyor dedi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Buraya gelip mutlaka bunu deneyin. The Chef. Vegas'a geldiğinizde yemek yemeniz gereken noktalardan bir tanesi de Lala Noodle. Biz şu anda Lala Noodle'a geldik ve yemeklerimiz de geldi. Thank you. Thank you. Ben çok güzel bir pad thai söyledim. Eşim de tofulu güzel bir noodle soup, değil mi?
Uh, it's a curry noodle soup, yes.
Curry noodle soup söyledi. Spring roll da söylemiştik fakat fakat spring roll'u gösteremeden yedik çünkü karnımız çok açtı. Eşim şu anda çorbanın size özelliğini söyleyecek. Nasıl bir özel bir durum olduğunu.
Bunun e, noodle, yani adı Lala Noodles ya. E, bu noodle burada yapılmış noodle'lar.
Aa.
O yüzden çok güzel. Seninkiler de burada yapılmış, benimkiler de.
Fiyatları da kesinlikle overpriced değil. Normal Austin'de yediğimiz noodle'cıya gittiğimizde yediğimiz fiyatlarla kesinlikle aynı, değil mi? En son yediğimiz de aynı. Oraya da vermiştik. O yüzden gelirseniz mutlaka burayı da denemenizi tavsiye ediyorum.